Merhaba minikler, bugün Zıp Zıp'la birlikte uzaya çıkıyoruz. Gezegenleri birlikte tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Güneş. Güneş bir gezegen değil, dev bir yıldızdır. Bizi ısıtır, ışık verir ve tüm gezegenleri etrafında toplar. Güneş olmasa hayat da olmazdı. Merkür. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir. Gündüzleri çok sıcak, geceleri buz gibi soğuktur. Küçücük ama çok hızlı döner. Venüs. Venüs'ün yüzeyi zehirli gazlarla kaplıdır. Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Ama gökyüzünde çok parlak görünür. Dünya. Dünya bizim yaşadığımız gezegendir. Okyanuslar, dağlar, hayvanlar ve insanlar burada yaşar. Canlılar için en uygun yerdir. Mars. Mars kırmızı rengiyle tanınır. Yüzeyinde dağlar ve kanyonlar var. Bilim insanları burada su izleri arıyor. Jüpiter. Jüpiter en büyük gezegendir. Kocaman bir gaz topudur ve etrafında seksenden fazla uydu döner. Satürn. Satürn'ün en güzel özelliği halkalarıdır. Bu halkalar buz ve taş parçalarından oluşur. Çok görkemlidir. Uranüs. Uranüs eğik döner ve bu yüzden çok farklıdır. Rengi mavi yeşildir ve buz devlerinden biridir. Neptün. Neptün en uzak gezegendir. Rüzgarları çok hızlıdır ve fırtınalar yaşanır. Ne harika bir uzay yolculuğuydu. Zıp Zıp'la gezegenleri tanıdın. Şimdi sıra yeni maceralarda. Zıp Zıp'a abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.